Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize hikayenizi anlatabilir misiniz?
Benim çenemde tüyler yoktu ama beş yıl önce tüy çıktı.
Hı hı.
Ben onu cımbızla çektim.
Hı hı.
Sonrasında devamlı tüyler çoğalmaya başladı. Yine çektim, kopardım. Daha sonra hormon tedavisi gördüm.
Hı hı.
Sonra tekrar bıraktım tedaviyi.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra da baş edemedim. Lazeri de vurmak istemedim.
Hı hı.
İğne lazere başlamaya karar verdim. Bu şekilde.
Hı, lazer de mi yaptırdınız?
Bir seans sadece, geri vazgeçtim.
Hı. Tamam. Burada oluşturulmuş kaç randevumuz var?
Beş.
Beş, tamam. Ve biz sekiz, çünkü bu tüyler biraz güçlü.
Hı hı.
sekiz randevu sonra tekrar paylaşacağız.
Tamam.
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 Çok güzel bir sonuç alacağız inşallah.
İnşallah.
Hoş geldiniz. Şu an ben e, bütün <laughs> bugün gelen müşterilerimle çekim yapacağımı söyledim.
Hoş buldum.
Biz yeni işlem yaptık bayana. E, şu an yüzde kaç azalma var?
Yüzde doksan diyebilirim.
Yüzde doksan. Kaçıncı seans bu?
Dördüncü seansım.
Evet. En son seansınızı on altı Ocak'ta yapmıştık.
Evet, on altı Ocak.
Evet. Bir de bugün yaptık. Bu bu şekilde. E,